on altı Kasım iki bin yirmi üç Alyadua Tarım'dan ben Kemal Korkmaz. Evet değerli çiftçi abilerimiz, kardeşlerimiz, Süper Napier PACKHONG bir sılajımızı paketlemeye geçtik. Bundan sonra seri şekilde sılaj üretimine devam edeceğiz. Nasip olursa ikinci biçimimiz Ocak yirmide olacak. Adana'daki üretim sahamızdayız. Bir yandan tarlada biçim yapıyoruz. Bir taraftan paketliyoruz. Paketlerimiz beşer yüz kiloluklar halinde oluyor arkadaşlar. Ton fiyatımız dört bin T L'dir. Süper Napier PACKHONG bir sılajı tek başına hayvan besleyebilme yeteneğine sahip olan on sekiz buçuk protein, üç bin iki yüz enerji, on bir nokta altı karbonhidrata sahiptir. Suda çözülebilen karbonhidratları sayesinde çok rahat bir şekilde hayvan besleyebilmektedir. iki bin yirmi bir yılından bugüne kadar analiz raporu ile üretimini yapan, satışını yapan tek üretici olaraktan bunları size sunmaktan haklı gurur duyuyoruz. Hayvancılık yapan tüm arkadaşlarımız veyahut da yapmak isteyen tüm üreticilerimiz için yegane bir yem bitkisidir arkadaşlar. Adana bölgesinde biz yıllık altı biçim yapabiliyoruz. İç Anadolu bölgesinde iki üç biçim yapılabiliyor. Diğer bölgeler işte yerine göre üçer dörder biçim yapabiliyorlar arkadaşlar. Çok yüksek tonaja sahip. Bir kere ekimle çok uzun yıllar, eee, üretim imkanı verebilen, bir daha ekime ihtiyaç duymayan yegane bir yem bitkisi arkadaşlar. Mutluyuz, gururluyuz. Çünkü ülkemizde hayvancılık zirve yapacak arkadaşlar. Herhangi bir toprak seçmez arkadaşlar. İstenilen her toprakta üretimini sağlayabilirsiniz. Hayvan gübresiyle desteklemeniz yeterlidir. Kuraklığa aşırı dayanıklıdır. Lakin altını çiziyorum. Kurak yerde yetişir anlamına gelmez arkadaşlar. Kuraklığa aşırı dayanıklıdır. Suyu sever ama su olmayınca da ölmez. Mısır gibi çökmez. Mısır deyince kesinlikle mısırla karşılaştırmayın arkadaşlar. Mısır bunun yanından bile geçemez. O ayrı bir ürün. Mısırın ne değerleri, ne hazım olma yeteneği, ne, e, anne karnındaki hayvanı besleme yeteneği hiçbir şekilde bunun yanına bile yaklaşmaz arkadaşlar. En yakın rakibi yonca. Yoncanın da diğer bazı maddelerinden dolayı yine rakip bile sayılmıyor.
Dekar verimi, hayvan beslemesi, A D F, N D F oranlarına baktığımız zaman yonca bile bunun yanında sönük kalıyor. Zaten yoncanın verimi ortada belli, masrafı belli. Süper Napier PACKHONG bir Türk hayvancısına, hatta dünya hayvancısına verilmiş en büyük nimetlerden birisi arkadaşlar. Allah'a emanet olun.